Bakalım beraber değerlendirelim. Nasıl yapamazsınız? Şimdi ölçme sonuçlarının hatalardan arınık olması. Bakın bunu tekrar söylüyorum. Bundan sonraki sınavda buna benzer çıkan soruyla ilgili kısmı yapmazsanız vallahi sizin konum attırırım size. Oraya gelin kulağınızdan çekerim. Şimdi ben size ne demiştim? Eğer bir madde ölçme sonuçlarını değerlendiriyorsa, ölçme sonuçlarının özellikle tesadüfi hatalardan arınık olduğunu ifade ediyorsa bunun güvenilirlikle ilgili olduğunu ifade etmiştik. Arkadaşlar güvenilirliği test etme yolları nelerdi? Test tekrar test, paralel testler yöntemi, yarı testler yöntemi, KR2021, Cronbach alfa katsayısı hatırlayın arkadaşlarım. Dolayısıyla tutarlılık ve kararlılıktan bahsediyorsa arkadaşlar bakın yine sonuçların tutarlı ve kararlı olmasından bunu da eler miyiz sevgili arkadaşlarım? Yine güvenirlikle alakalı. Doğru mu arkadaşlar? Buraya kadar tamam mıyız? Evet, tutarlı, kararlı, güvenirlik. Kolay değişen bir yapıyı ölçüyor olması arkadaşlar. Test sonuçları o zaman böyle bir yapıda, kolay değişen bir yapıda tutarlı ve kararlı olur mu? Siz bana söyleyin. Kolay değişen bir yapıda test sonuçları tutarlı ve kararlı olur mu? Hayır, tutarlı olmaz. Eğer kolay değişen yapıysa o zaman ben bunun da güvenirlikle olduğunu ifade ederim. Doğru mu? İlk iki seçenek daha kolay algıladığınız, bu seçenek ise biraz daha dolaylı yoldan düşünmenizi gerektiren bir seçenek oldu. D seçeneğine baktığımız zaman arkadaşlar aynı özellikteki bireylerde farklı sonuçlar veriyor. Arkadaşlar evet bu madde geçerlilikle ilgili değil mi? Aynı özellikteki bireylerde farklı özellikler vermesi, yani aynı yapıyı ölçtüğü bir durumda farklı resimler çizmesi. Arkadaşlar bu geçerliliğin düşük olduğu anlamına gelmiyor mu? Çünkü aynı özellikteki bireyler aynı bilişsel yapıya sahip anlamına geliyor. Farklı sonuçlar veriyorsa sevgili arkadaşlarım o halde bu geçerliliğin, evet geçerlilikle ilgili ama geçerlilik düşüktür deriz burada. Bu konuda anlaştık. Peki Piaget'yi hatırlayalım. Bir test yaptınız. Okul öncesi dönemdeki çocuk, somut işlemler dönemindeki çocuk, soyut işlemler dönemindeki çocuk. Test atasözleri ve anlamlarıyla ilgili olsun. Yani soyut mecaz kavramlar. Sizce hangisi test sonuçları şöyle çıksa? 10 tane soru sordunuz. Mecaz, atasözü ve anlamlarını sordunuz. Okul öncesi dönemdeki çocuğun 1-2 doğrusu varsa, somut işlemler dönemindeki çocuğun 3-4 doğrusu varsa, soyut işlemler dönemindeki çocuğun 8-10 doğrusu varsa, bilişsel gelişim arttıkça ve olgunlaştıkça doğru cevap sayısının artmasını zaten biz beklemiyor muyuz? Yani okul öncesi dönemdeki çocuğun bilişsel yapısı, somut işlemlerin bilişsel yapısı, soyut işlemlerdeki çocuğun bilişsel yapısı, olgunlaşmaya bağlı bilişsel gelişimde hatırlayın arkadaşlar. Dolayısıyla burada zaten beklentimiz bir testin mevcut yapıyı, bakın mevcut yapı geçerliliği, onu ortaya çıkarabilmesi değil mi? Eğer bir test 3 farklı gruptaki çocukların sonuçlarını farklı olarak veriyorsa ve doğru olarak veriyorsa o halde amacına hizmet etmiştir. O halde bunun geçerliliği yüksek olduğunu anlamına gelir. Geçerlilik yüksektir. Yapı geçerliliği arkadaşlar aynı zamanda bilenle bilmeyeni ayırt etmesi yönüyle önemlidir. Şimdi anlaşıldı mı arkadaşlar? Tamam mıyız? Evet, oturdu mu bu konu şimdi?